Değerler hep aynı mı kalır yoksa zamanla değişir mi? Magna Epic olarak anlamı değişmeyen ama hep yükselen değerlere inanıyoruz. Empatiye, güvene, sorumluluğa ve cesarete ve bu değerleri temsil eden projeleri de hayata yansıtıyoruz. İnandığımız değerlerin denge noktasını resmettiğimiz Magna Epic'in renkleri şimdi sizinle. Değer odaklı bir hayatın ve dengenin önemini yeniden anlamak ve anlatmak için çıktığımız yolculuğun ilk durağında ressam Veysel Acar'ı ağırlıyoruz ve kendisine soruyoruz. Sizin hayatınızdaki anlamı değişmeyen, zaman içinde daha da güçlenen değeriniz hangisi?
Benim için hayattaki en önemli şey değer, en önemli değer de yetenek. Alıştığımız, sevdiğimiz, beğendiğimiz, kendimizi huzurlu hissettiğimiz anne karnındaki o ritmi hayatın içinde aramakla geçiyor aslında zamanımız ve günümüz. Hayat o yüzden başlangıçta edindiğimiz kodlamadan dolayı bir değerler manzumesi. Bu çalışmamda da ben doğaya ve insana duyduğum sevgiyi hayatın tam merkezine yerleştirerek onları sadeleştirilmiş bir biçimle anlatmaya çalıştım. Çünkü önemli olan sadece bu işi bilen insanların bu olayı anlaması değil, herkese kolaylıkla ulaşabilmektir.
Hayat dengeyi bulduğunda yeniden başlar.